Ben bir kitabım tozlu rafta. Sayfalarım küf tutmaya yakın. Mürekkebi kalmadı artık satırlarımın. Ben bir kitabım. Hiç okunmayan, okunduğunda anlaşılmayan. Bir o kadar yorgun noktalarım. Yarım kalan virgüllerim. Bir o kadar yıkık, bir o kadar bitap mısralarım. Ben bir kitabım. Gün ışığına hasret. Bir yanım su, bir yanım ateş. Ben bir kitabım. Keşfedilmeye muhtaç. Ya Rabbi, vereceğin her hayra gönlümü aç.